Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın yirmi dördüncü gününe eriştik. Bu mübarek ayın son on gününde maneviyatımızı en yüksek seviyeye çıkarmak için gayret gösteriyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dönemde itikafa girer, Kadir Gecesini arar ve ibadetlerini artırırdı. Bizler de bu sünneti örnek alarak ibadetlerimize daha fazla zaman ayırabilir, kalbimizi Rabbimize açabiliriz. Kadir Gecesi'ne yaklaştığımız bu günlerde Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve anlamaya daha çok vakit ayıralım. Her bir ayeti üzerinde tefekkür ederek hayatımıza yansıtmaya çalışalım. Çünkü Ramazan, Kur'an ayıdır. Onun rehberliğiyle nefsimizi terbiye eder, Rabbimizin rızasına daha çok yaklaşırız. Ayrıca fitre ve zekat gibi ibadetlerle muhtaç kardeşlerimizi sevindirmeyi unutmayalım. İslam, yalnızca bireysel ibadetlerle değil, toplumsal dayanışma ve yardımlaşmayla da kemale erer. İhtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürmek, bayrama daha mutlu kalplerle kavuşmak demektir. Bu yirmi dördüncü günde dualarımızda kendimizi, ailemizi ve tüm ümmeti analım. Ramazan'ın sunduğu manevi iklimden olabildiğince istifade ederek hem dünyamızı hem de ahiretimizi mamur etmeye çalışalım. Rabbim oruçlarımızı, dualarımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul buyursun. Kadir Gecesi'nin feyzinden mahrum kalmamak için gayret etmeye devam edelim.